Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanal değiştirdim. Artık Brawl Stars çekemiyorum. Nedenini söyleyeyim. Hesabım gitti. Yani bir daha geri getirmeye çalıştım ama olmadı. E, o yüzden de maalesef Brawl Stars çekemiyorum ama Brawl Stars oynuyorum ama başka bir telefondan. Neyse, evet, bugün drift şey yapacağız. Şimdi hangisine girsek? Şifrelilere giremeyiz tabi. Şehir olanlara gireceğim. Az önce bir tanesi doldu, giremedim. Şimdi bir tanesine giriyorum. Evet, drift atacağız. Drift modunu alalım. Bu arada telefon çok donuyor. O yüzden neden böyle kötü bir şey yapıyorsun demeyin. Şur şurada bir drift atacağım. Bir yere girdik. Pardon. Arkadaşlar biraz küfür ediyorlar ama ben bir şey yazmıyorum. Sadece sıkışırsam falan yardım edin diye yazıyorum. Pardon, yanlış yere gidiyorum. Evet, parki. Ben bir keresinde abim abimle oynuyordum. Abim oynuyordu daha doğrusu. İşte bana bir kere ver drift atacağım dedim. Bir kere bir drift attım. Sıfır park ettim. Aynen böyle. Çok video çekemedim. Rampadan da uçamıyorum. Onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar bu arada ayrılalım. Şimdi. Evet, şu an
Kendine bir turuncu araba mı?
sus gerizekalı. Sus, özür otistik. Arkadaşlar şu an reklam çıktı. Az önce de kardeşim konuştu. Lütfen laf etmeyin. Evet, oyundan çıkıyor. Şu anki alacağımız araba hangisiydi? Bulmaya çalışıyorum şu an. Benim abim bunu almıştı oynuyorken. Güzeldi bu. Ama ben almayacağım. Evet. Alacağım araba neredeydi? B M W'ye denk geldik. Heh, şimdi çıkar. Evet, alacağımız araba şu an bu. iki yüz lirayı hemen